Mekke bakar Medine'ye, ben de gidemedim niye? Mekke bakar Medine'ye, ben de gidemedim niye? Ya bu yıl ya da seneye, efendime gidebilsem, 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 gidebilsem. İşte yol, işte süvari, beni de götürse bari. İşte yol, işte süvari, beni de götürse bari. Orada gönüllerin yari, ben de ona gidebilsem, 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 gidebilsem. Mekke bakar Medine'ye, ben de gidemedim niye? Mekke bakar Medine'ye, ben de gidemedim niye? Ya bu yıl ya da seneye, efendime gidebilsem, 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 gidebilsem. Görünüyor nurlu kervan, dayanır mı buna bu can? Görünüyor nurlu kervan, dayanır mı buna bu can? Gözümün ağladığın efendime gidebilsem, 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 gidebilsem. Mekke bakar Medine'ye, ben de gidemedim niye? Mekke bakar Medine'ye, ben de gidemedim niye? Ya bu yıl ya da seneye, efendime gidebilsem, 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 gidebilsem. Ravzadadır Resulullah, Hocan Ahmet Habibullah. Ravzadadır Resulullah, Hocan Ahmet Habibullah. Bana sabır versin Allah, efendime gidebilsem, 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 Gidebilsem. Mekke bakar Medine'ye, ben de gidemedim niye? Mekke bakar Medine'ye, ben de gidemedim niye? Ya bu yıl ya da seneye Efendime gidebilsem, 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 gidebilsem.